Baktığımızda beklentilerin altında gelen bir oran gördük. Ama Ocak ayı e, ne olur? Özellikle gıda fiyatları ve diğer gelişmeleri de dikkate aldığımızda.
Tabii Aralık ayında beklentilerin altında gelmişti. Ocak ayında ise yıl sonuyla beraber e, tabii ki yıl sonu zamları geldi. Ya, asgari ücret artışı geldi. Bir miktar tabii gıda tarafında artışlar geldi ama özellikle maaşlar tarafında bir artış, yıl sonu nedeniyle artışlar gelmesi bir enflasyonun bir miktar belki e, önceki aya göre yüksek gelebileceğini gösteriyor bize. Beklentiler de bunu gösteriyor zaten. Beklentilerden çok fazla şaşma olmasını bekliyor muyum? Ben açıkçası çok fazla beklemiyorum. Beklentilere paralel gelecektir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi bir önceki aya göre bir miktar enflasyonun daha yüksek gerçekleşmesi normal karşılanabilir. Bekleniyor da zaten. Bu da özellikle asgari ücret ve maaşlarda yıl sonu maaş zamlarının geçerli olmasıyla birlikte bir miktar artış olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, genel itibariyle baktığımızda özellikle uluslararası finans kuruluşları, bankaların tahminleri var. dört nokta iki dört buçuk arasında bir artış bekleniyor. Sizin öngörünüz de aynı mı?
Ben de orada dört yirmi beş dört otuz civarında bir rakam bekliyorum açıkçası. Çok fazla sapma beklemiyorum beklentilerden. Çünkü dediğim gibi zaten bu maaş zamları bekleniyordu, biliniyordu. O yüzden de bunun da yansımaları olacağını düşünüyorum. O yüzden de dört yirmi beş dört otuz civarında, özellikle dört otuza yaklaşan bir rakam gelmesini bekliyorum ben.
Evet, şimdi her sene esasında Ocak-Şubat verileri biraz kritik veriler oluyor. E, ve önceki e, aylarla kıyasladığımızda da biraz yüksek geliyor tabii. E, Şubat'tan sonra siz e, eğilimde bir düşme, yavaşlama e, bekliyor musunuz?
Ben bekliyorum, özellikle Ocak ayından sonra düşüş eğiliminin devam etmesini bekliyorum. Özellikle yaz aylarına girmeden önce burada yavaşlamanın bir miktar daha dikkat çektiğini görebiliriz. Hatta beklentilerin altında veriler gelebiliriz. Zaten bu sene için bütün beklentiler enflasyondaki yavaşlamanın devam gibi Ocak-Şubat ayları belki önce diğer aylara göre bir miktar daha yüksek gerçekleşebiliyor. Ama sonrasında politikalardaki istikrar devam ettiği sürece orada geri çekilmeyi de göreceğiz diye e, düşünüyorum. E, zaten beklentiler de bu yönde. E, yıl sonunda da yüzde yirmi dörde hatta yüzde yirmi üçe e, yaklaşan bir enflasyon rakamı ile karşılaşmamız oldukça olası. Piyasa beklentileri de bu yönde. Ben de çok fazla oradan ayrılmıyorum. Ben de o civarda yıl sonu bir rakamı oluşmasını bekliyorum. O yüzden de gidilecek aslında yıl, yıl içerisinde bayağı bir yol var diyebiliriz.
Evet, şimdi değerli konuğumuz Profesör Doktor Sefer Şener de bizlerle birlikte. Hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum Yaprak Hanım. Zafer Bey, iyi yayınlar.
İyi yayınlar, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz hocam. Hocam şimdi tabii hızlıca e, gelmişken siz öngörülerinizi de alalım istiyoruz. Daha önceki yayınlarda da konuşuyorduk hep. E, yani Ocak ve Şubat ayları birazcık kritik tabii ki bu veriler açısından. Ocağa ilişkin tahminlerinizde bir değişiklik var mı? E, ne öngörüyorsunuz bugün için?
E tabii ocağa ilişkin beklentilerde biraz yükselme var Yaprak Hanım gördüğümüz kadarıyla. Özellikle e, son dönemdeki gıda fiyatlarındaki artış, e, diğer taraftan sağlık ve eğitimdeki artış devam etti gördüğümüz kadarıyla. E, aynı zamanda biliyorsunuz sadece bu sebeple değil, e, her yıl Ocak ayında mutlaka yüksek geliyor. Çünkü yönetilen ve yönlendirilen fiyatlar işte e, hem reel sektör asgari ücretteki artış, işte memur maaşlarındaki artış vesaire bakarak burada bir artışa gidiyor otomatik olarak. Hem de e, aynı zamanda da e, farklı gelişmeler de Ocak ayında fiyatlanıyor. Ancak özellikle bu ayın başlarında gıda ile ilgili sorunlar yaşandı. Şu anda da son hafta itibariyle yani e, Şubat ayına girerkenki hafta içerisinde e, ciddi bir yükselişin olduğunu gördük biz. Aslında bunu İstanbul Ticaret Odası'nın açıkladığı rakamlarda da gördük. Neredeyse her üründe yüzde elliye varan bir artış gözüküyor. Şimdi
Hocam özür dilerim. Yani bunun sebebi ne? Mesela geçen sene bu aylarda biz bir don felaketini konuştuk. Ama yani şu an biz üretim merkezlerinden böyle bir haber almadık. Hatta birçoğunun da sezon öncesinde hazırlıklarını yaptığını görmüştük çiftçilerin. Nedenleri ne sizce?
yani bu rutin bir şey aslında. Her yıl don oluyor zaten. Yani her yıl Ocak ayında, Şubat ayında bir e, hani e, tarım e, arazilerine dönüp bu şekilde bir don e, olayı gerçekleşiyor. İşte bu sene biraz daha farklı olarak yağışlardan, sellerden vesaire e, bunların da etkisi oldu gördüğümüz kadarıyla ama e, yani bunu aslında klasik olarak alıştık. Haklısınız Yaprak Hanım. Yani her yıl Ocak ayında bunların olunacağı aşağı yukarı biliniyor. Ama işte o yapısal düzenlemeyi bir türlü yapmıyoruz, yapamıyoruz ya da her neyse. E, dolayısıyla bunların etkisi oluyor. Şimdi e, burada muallak olan durum şu aslında. Tamam, bunlar oluyor. Her yıl oluyor zaten. İşte geçen yıl beş nokta sıfır üçtü enflasyon. Bugün beş nokta sıfır üçün altında gelecek her rakam enflasyonu otuzun altına taşıyacak. Bunu da görebiliyoruz. Fakat bir de e, biliyorsunuz TÜİK hem madde ağırlıklarını değiştiriyor ilk defa hem de e, çeşitleri değiştiriyor. Yani hani geçen yılki kullanılan çeşitlere göre daha farklılık arz edecek bir ölçme sistemi getiriyor. Dolayısıyla E, burada da bir belirsizlik var. Hani e, kamuoyu özellikle bunun ne kadar ağırlıkları değiştireceği, ne kadar gıdanın ağırlığının vesaire artacağını e, henüz bilmediği için aslında bu tahminler, dikkat ederseniz işte Anadolu Ajansı'nın tahmininde ortalama dört yirmi bir mesela, bu dört doksan altılara kadar çıkıyor.
Evet.
E, diğer tarafta İstanbul Ticaret Odası'nınki dört elli altı geldi. Yani düşünün, Anadolu Ajansı'nın üst seviyesi dört doksan altıda. E, dolayısıyla hani Merkez Bankası beklenti anketine bakıyorsunuz üç yetmiş altı. İşte burada zaten bir hani belirsizlik olduğu, bir e, piyasanın da bu belirsizliğe göre e, bu rakamları çok değişik şekilde tahminlerde bulunduğunu görüyoruz. Ancak şunu söyleyebiliriz, çok yüksek ihtimalle hani bu e, belirsizlik olmasına rağmen bu tahmini yapmak zor aslında. Diğer aylarda çok daha kolay ama gene de şunu söyleyebiliyoruz. Mutlaka bu e, hani beşin altında gelecek bir rakam. Dolayısıyla e, otuzun altına enflasyonu taşıyacak bir rakamla bugün karşılaşacağız. Ama hem e, gıda fiyatlarında hem eğitim ve sağlık fiyatlarında e, biraz daha yüksek fiyatları, gene konut fiyatlarında aynı e, şeyde, hani biliyorsunuz daha önceden de son dört aydır beş aydır neredeyse konut fiyatları ciddi etki etmişti.
Hı hı. Evet.
Bu alanlarda biz gene fazla yükselişin olduğunu göreceğiz. E, ancak tabii ki e, gene e, bu rakamlar ışığında, yani hani bu belirsizlikler ışığında e, aşağı yukarı e, dört civarında bir e, rakamı bekliyoruz. Yaptığımız ölçümler onu gösteriyor. Yani üç buçuk dört aralığında bir rakamın gelmesini bekliyoruz. Ancak dediğim gibi o ağırlıklandırmalar eğer farklılaşırsa o zaman biz dördün üzerindeki rakamları da görmüş olacağız.
Hı hı.
O yüzden bu, bu ayki enflasyon aslında herkes için sürpriz olacak.
Yani daha mı hocam, özür dilerim, hani daha mı gerçekçi e, bir rakam ortaya çıkacak ağırlıkların değişmesiyle birlikte?
Fakat şu, yani tabii gerçekçi demeyelim Yaprak Hanım ama hani bundan önceki rakamlar da gerçekçiydi.
Hı hı.
Ee, daha ziyade hani e, mesela gıdanın ağırlığının ne olacağını bilmiyoruz. on beşti daha öncekinde gıdanın ağırlığı, yani enflasyonun toplamının hani yüzde on beşlik kısmını gıda fiyatları oluşturuyordu.
Hı hı.
İşte enerji fiyatları yüzde yedilik kısımda, işte konut fiyatları üç buçukluk kısımda vesaire. Buradaki oranlar değişecek. Yani değişme ihtimali yüksek gözüküyor. Eğer gıda fiyatları mesela eskiden olduğu gibi on beş değil de on üç olursa bu enflasyonu çok daha farklı çıkarır. Çok daha e, aşağı seviyede çıkarır mesela. Çünkü biz gıda fiyatlarındaki artıştan bahsediyoruz. Bir de burada şunu da özellikle belirtmek lazım. Tamam, hesaplama değişiyor vesaire. Bu ilk ay biraz kargaşa gibi gözüküyor ama e, bunun yanında özellikle reel sektörün, bakın enflasyon beklentileri ortada biliyorsunuz. yirmi üçler civarında reel sektörün beklentisi.
Evet.
Reel sektörün bu fiyatları baz alarak yapmış olduğu, hani e, nasıl söyleyelim, yapmış olduğu fiyat değişiklikleri, fiyat artışları Her yıl Ocak ayı enflasyonunu yukarıda çıkarıyor.
Hı hı.
İşte geçen yıl beş nokta sıfır üç, bakalım bugün itibariyle kaç çıkacak? Dediğim gibi ilk ay e, yöntem değişiyor, sistem değişiyor. O yüzden tahmin etmek zor.
Peki.
Ama çok yüksek ihtimalle hani eğer ağırlıklandırmalar çok ciddi anlamda değişmediyse o zaman e, üç buçuk dört aralığı. Ama ağırlıklandırmalar değiştiyse dört dört yirmi aralığında bir rakamla karşılaşabiliriz Yaprak Hanım.
Hocam tabii bu ağırlıkların işte değerlendirmelerin değişecek olması neyi ifade ediyor? Ee, aynı soruyu yine Sayın Ergezen'e de sormak isterim. Ee, siz neler söylemek istersiniz?
Tabii yani ilk defa zaten bu değişim olmuyor. Daha önceki seferlerde de bu değişimlerle karşılaşmıştık.
Hı hı.
E, gene benzer e, o TÜİK'in mevcut yapı içerisinde e, en uygun e, ürünleri seçip ona göre yeniden düzenleme yaptığını görüyoruz. E, burada da ona yönelik bir düzenleme olmasını bekliyorum ben. Tabii bu çok büyük bir sapma oluşturacak mı? Çok büyük bir sapma oluşturmasını beklemiyorum açıkçası. Sefer Bey'in de dediği gibi oranlarda çok büyük bir değişim olmayacaktır. Mutlaka olacaktır ama çok büyük bir değişim olmayacaktır. Bu da beklentiler tarafında aslında bizi çok fazla değiştirmeyecektir diye e, düşünmekteyim. Dediğim gibi birçok kalem var zaten, bu kalemler içerisinde dağılımlar yapılıyor. Bu, bu ay içerisinde, o, daha doğrusu geçtiğimiz ay içerisinde e, gıda tarafında sizin de belirttiğiniz gibi, Sefer Bey'in belirttiği gibi oldukça fazla dalgalanmalar yaşandı. Özellikle lojistik tarafında yaşanan sıkıntılar ki e, hem kar yağışı hem sel hem oluşan seller, e, kapanmalar burada tedarik tarafında bir kısım sıkıntılar oluşturdu. Bu fiyatlar tarafına yansıdı. Ama genel olarak baktığımız zaman küresel tarafta fiyatlamalar en azından konjektür Türkiye'nin lehine devam ediyor. Hem enerji tarafı olsun hem gıda tarafı olsun. Burada baktığımız zaman dediğim gibi ben çok fazla bir değişim beklemiyorum. Evet, ürünler zaman zaman değişiyor. Bu ilk defa değişmiyor. Daha önceki yıllarda da çeşitli defalar değişmişti. Burada en uygun sepeti oluşturma amaçlı bir hareket diye düşünüyorum. Burada da dediğim gibi oranlarda çok fazla bir değişim beklemediğimden dolayı beklentilerde de çok büyük bir değişim olmayacaktır. Beklentileri de en azından gerçekleşme tarafında da çok fazla değişim olmayacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi tabii e, yani Sayın Ergezen hep şeyi konuşuyoruz, gıda ve konut. Az önce siz de bahsettiniz, değerli hocam da bahsetti. Orada bir türlü sıralama değişmiyor esasında. E, işte mevsimsel kaynaklı Ocak ve Şubat ayında özellikle gıda cephesini konuşurken e, bunu hep söylüyoruz. Ya ne yapılması gerekir ki özellikle oradaki e, yani diğer aylarla kıyasladığımızda rakam farkı olmasın?
Yani baktığımız zaman tabii Ocak ayı sadece Türkiye'de değil, dünya genelinde baktığımız zaman enflasyon tarafında her zaman Ocak ayları, Şubat ayları en fazla sıkıntılı olan dönemler olmuştur. Burada o yüzden de ben bunun sadece bir teknik veya genel yapısal bir sorun olarak görmüyorum. Bu dünyanın bir realitesi olarak görüyorum. Çünkü yıl sonlarında zamlar gerçekleşir. Yeni yılda ona göre hem maaş zamları olsun hem ürün düzenlemeleri olsun, bunlar gerçekleşir ve bunlara göre aslında genelde Ocak ayı enflasyonları daha yüksek çıkar. Tam tersi Aralık ayı enflasyonları da genelde düşük çıkar. Çünkü yıl sonu artık yıl sonu geliyordur. Bununla ilgili hedefler vardır. Fiyatlamalarda çok fazla değişim olmaz. Bu genel olarak aslında sadece Türkiye'de değil, dünyanın genelinde olan yapısal bir e, gelişme. Bu, o yüzden de burada teknik olarak veya yapısal olarak değiştirilecek ben bir şey olduğunu çok fazla düşünmüyorum. Ama tabii özellikle te, e, gıda tarafında olsun, örneğin gıda tarafında tedarik anlamında yaşanan sıkıntılar olsun. Bunlar için çözümler üretilebilir, bunlar için önlemler alınabilir ama tabii buradaki doğa ve genel olarak bu dalgalanmalar zaman zaman olabiliyor. Önceki yıllarda donlarla yaşanan sıkıntıları çok fazla konuşmuştuk. Bunlar Ocak aylarından ziyade daha çok bahar aylarına doğru yaklaşırken gerçekleşmişti ki özellikle çiçeklerin tomurcak, tomurcuklandığı dönemde yaşanan bu sıkıntılar aslında rekolteye ciddi sıkıntılar vermişti. O yüzden ben bu tarafta çok fazla yapısal sıkıntılar olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi Ocak ayı enflasyonun yüksek çıkması ve, ve Şubat ayı enflasyonun nispeten diğer aylara göre yüksek çıkması sadece Türkiye'de yaşanan bir olay değil, dünyanın genelinde aslında sıklıkla karşılaştığımız konulardan bir tanesi. Bu da e, bir e, eksiklik veya yapısal bir sorundan ziyade e, enflasyon ve e, hayatımızın olağan akışının bir dengesi diyebilirim.
Evet, şimdi son kırk üç saniye kaldı. Sefer Hocam sizinle devam edeceğim. E, ama tabii ki bir özetle geçmek istiyorum. Hatta şu anda e, aylıkta enflasyon oranları ekranda, o rakamları özellikle yani pik yaptığı dönemleri göz önünde bulundurarak mesela Eylül iki bin yirmi beşte üç nokta yirmi üç, sonrasında iki nokta elli beş oldu. Kasım ve Aralık beklentilerin altında geldi ki o zamanlar sıklıkla da konuşmuştuk bu oranları. Kasım ayında sıfır nokta seksen yedi, Aralık'a baktığımızda sıfır nokta seksen dokuz olarak gerçekleşti. Hep şunu söylüyoruz, işte değerli konuklarım da onun altını çiziyor. Özellikle e, Ocak ve Şubat ayları, e, Sayın Ergezen az önce yurt dışında da benzer bir tablo olduğunu söyledi. Özellikle gıda fiyatlarının etkisiyle birlikte biraz daha yüksek geliyor. E, şimdi e, bu arada e, dört seksen dört olarak açıklandı aylık artış oranı. E, hocam bu rakamdan devam edelim isterseniz Sefer Hocam. E, yani dört nokta yirmi dört buçuk aralığı bekleniyordu. Siz az önce dediniz ya dört nokta doksana kadar da yine öngörüler paylaşıldı, hatta biraz daha üzerinde. E, neredeyse beş sınırına yakın ama bir önceki yılın Ocak ayının da altında olduğunu görüyoruz. Buyurun.
Evet, tabii biraz önce söylediğimiz gibi muhtemelen e, biraz daha bu e, yöntemde bir farklılık oluşmuş gördüğümüz kadarıyla. Bir de e, yüksek ihtimalle tabii rakamların detayını henüz görmedik ama işte Anadolu Ajansı'ndaki beklenti üç altmışta dört doksan altı aralığındaydı. Oraya yakın çıktı, yani üst sınıra yakın çıktı. Bu beklentinin e, ortasında bir rakam gibi gözüküyor. Fakat şunu da söylemek lazım. E, gıda fiyatlarının beklenenden çok daha fazla etki yaptığı muhtemelen çıkacak. Çok büyük ihtimalle. Şimdi rakamın detayını gördüğümüzde bunu söyleyebileceğiz.
Evet.
Ancak şunu söyleyelim. Yani hem
Hocam özür dilerim. Mesela biraz daha düşük çıksaydı belki yıllıkta biz e, otuzun altındaki rakamı da oranı da görecektik ama otuz nokta altmış beş olarak onu da tekrar söyleyeyim. Bu arada siz konuşurken ben bu aylık e, e, harcama gruplarına göre olan şeylere de bakıyorum. E, yani ilk sırada eğitim geliyor. Bu bir türlü değişmedi biliyorsunuz, hep konuşuyoruz. E, diğer taraftan konuta baktığımızda konutun ağırlığının da hala hissedilir olduğunu söyleyebiliriz. E, gıda ve işte alkollü içecekler vesaire, burada da yine ağırlığın çok değişmediğini görüyoruz. E, bir diğer takip ettiğimiz başlık da lokanta ve konaklama. E, orada da yani gıdayla paralel giden bir oran olduğunu söyleyebilirim. Buyurun.
evet tabii aslına bakıldığında biraz önce hani Ocak aylarından bahsediyorduk. iki bin yirmi üçte yüzde altılık bir artış var.
Hı hı.
yirmi dörtte gene altılık bir artış var. iki bin yirmi beşte beş nokta sıfır üçlük bir artış vardı. Şimdi bugün itibariyle yani dört yıllık periyotta baktığınızda bugün itibariyle dört seksen dörtlük bir artış var. Yani neredeyse son üç yıldır Ocak ayı rakamları değişmiyor gördüğümüz kadarıyla. İşte bunda hem bu, e, fiyat düzenlemelerinin, yani öyle söyleyelim, belki maaşlarla ilgili asgari ücret başta olmak üzere, memurlar, emekliler başta olmak üzere bunların ücret değişimleri var, e, etki eden. E, diğer taraftan sadece bu değil, işte bu beklentiyle hareket eden reel sektör var. Reel sektörün bu beklentisi değişmemiş gördüğümüz kadarıyla.
Hı hı.
Yani, e, çünkü eğitimin, bakınız Ocak ayı itibariyle hala biraz önce de bahsettik. Eğitimin hala yıllık bazda en yüksek artışa sahip olması ve bunun kolay kolay da değişmemesi. Çünkü aylık bazdaki değişimlerde de yukarı taşıdığı için sürekli, e, yıllık bazda da değişmiyor gördüğümüz kadarıyla. E, aynı zamanda konuttaki değişimin, yani hem kira fiyatları hem konut fiyatlarındaki değişimin, e, diğer taraftan gıda fiyatlarındaki değişimin. Bu şunu gösteriyor. Yani Ocak ayı itibariyle de Doğal olarak bu kadar bu üç alanda eğitim, konut, gıda gibi alanlardaki değişimin yüksek gelmesi e, doğal olarak vatandaşların enflasyondan çok daha fazla oranda etkilendiğini gösteriyor. Yani o işte rakamlar belki hani hep kamuoyunda konuşuluyor, rakam olarak düşüyor. Yani e, aşağı yukarı iki bin yirmi dördün Mayıs ayındaki o yüzde yetmiş beşlik enflasyondan beri hep düşüş içerisinde.
Hı hı.
Yani belli seviyeye de geldi. Muhtemelen önümüzdeki ay artık otuzun altını görmüş olacağız büyük ihtimal ama Sayın Bakan da biliyorsunuz, özellikle Hazine Bakanı da bu ayın ortalarında e, bu ayın enflasyonunun biraz daha e, gıda fiyatları dolayısıyla e, biraz daha fazla gelebileceğini beyan etmişti kamuoyuna biliyorsunuz. Yani Merkez Bankası'nın faiz indiriminin de yüz baz puanda kalması bunun göstergesiydi. Zaten Merkez Bankası da o beklentinin biraz daha dışında dedi ama dışında değil gördüğümüz kadarıyla. Çünkü hani geçen yıl beş nokta sıfır üçtü. E, bu yıl dört nokta seksen dört geldiğine göre o Merkez Bankası aylık beklentisinin biraz daha altında bir rakam gördüğümüz kadarıyla. Ama bunun emarelerini biz görmüştük. İşte orada da hep yorum, acaba bu rakamlar hani ölçüm metodu değişiyor, buna göre mi artacak acaba ya da azalacak şeklinde bakılıyor idi. Ama gördüğümüz kadarıyla bundan ziyade reel anlamda fiyatların artması, artmış olması, işte gıdadaki artışın, konuttakinin devam ediyor olması, lokanta, otel, hizmet sektörünün devam ediyor olması gördüğümüz kadarıyla bu rakamların bu şekilde çıkmasına da neden oldu.
Evet.
Tabii yıllık bazdaki bu e, ana kalemlerin, yani eğitimin, konutun hala e, ilk iki sırada olması doğal olarak e, enflasyondaki direnci de artırıyor aslına bakıldığında. Çünkü bunlar hem iki sırada en yüksek artışlar hem de vatandaşın bütçesi içerisindeki en yüksek payı alan kısımlar bunlar. Yani bugün e, diyelim maaşının çok büyük bir kısmını kiraya ödüyor vatandaş.
Hocam özür dilerim, hemen kira artış oranı da söyleyeyim, otuz üç nokta doksan sekiz. E, bu arada tabii aylığa baktığımızda da biz hep yıllık üzerinden konuşuyoruz tabii ki harcama gruplarını. A, aylıkta da sigorta ve finansal hizmetlerde ciddi artış var. E, sağlıkta ciddi artış var, onu söyleyelim. E, sonrasında işte gıda ve diğerleri geliyor.
Evet, özellikle sağlıkla ilgili de biliyorsunuz biraz önce bahsetmiştik. Yani sağlık kaleminden de bir artış gelebileceğini. E, tabii aylık bazda hani yıl başı olduğu için, sene başı olduğu için doğal olarak değerlendirmeler Fiyat artışlarına göre hani yeniden yapılıyor. E, doğal olarak da bu sektörlerde ciddi anlamda da artışlar, yeniden değerlemeler gündeme geldi. Ocak ayı itibariyle böyle olacak. Yani böyle oldu. E, bunun etkilerinin azaldığını biz Şubat ayından itibaren göreceğiz.
Peki.
Çok yüksek ihtimalle Şubat ayında ikinin altına gelebilecek şimdiki rakamlar itibariyle söyleyelim. Tabii gene olağanüstü gelişmeler olmazsa küresel çapta da çok ciddi gelişmeler var. Bunlar da fiyatlamayı bozuyor dikkat ederseniz. Yani e, küresel gelişmelerin de fiyatlar üzerinde çok ciddi etkisi var. E, aslında bütün dünyada var bu. Yani bütün enflasyonlar üzerinde çok ciddi etki yapıyor bu küresel fiyatlamalar.
Peki.
Ancak önümüzdeki ay itibariyle biz gene yeniden ikinin altında bir enflasyonla karşı karşıya kalacağız muhtemelen, yüksek ihtimalle. Şu anda risk gözükmüyor. E, dolayısıyla e, iki bin e, Şubat ayı itibariyle biz otuzun altına gelmiş bir enflasyonu Şubat ayı itibariyle ancak görebileceğiz. E, yani bu Merkez Bankası'nın da e, faiz indiriminde bulunurken ne kadar bu e, rakamlarla hani ne kadar e, öngörüşlü ya da nasıl söyleyelim, Merkez Bankası da bu e, tahminlerde bulunurken ya da bu indirimlerde bulunurken e, bu rakamların e, daha ziyade hani değerlendirildiği, e, gelecek on iki aylık döneme ilişkin enflasyonun daha göz önüne alındığını da söylemek mümkün Yaprak Hanım.
Hocam peki tamam, hazır Merkez Bankası'ndan açmışken oradan devam edelim. E, kapanış için sözü de e, Sayın e, Ergezen'e vereceğim. Şimdi Merkez Bankası'nın eli biraz daha rahat çünkü Şubat'ta toplantı yok ama Mart'ta biraz daha erken bir, bir toplantı tarihi olduğunu görüyoruz ortalarında. Dolayısıyla yine böyle yüz baz puanlık bir indirimle mi yoluna devam eder yoksa biraz daha yükselir mi bu oran? Nedir tahmininiz?
Tabii şunu söyleyelim.
Yani ben
Özellikle Mart ayında bir e, Zafer Bey'e mi söylediniz bana mı?
Ee, sizinle devam edelim hocam.
Çok özür dilerim.
Sonrasında Zafer Bey'e sözü vereceğim.
Tamam. Ee, ya yani tabii şunu söyleyelim.
Kapanışı da kendisiyle yapalım.
Çok yüksek ihtimalle artık Şubat itibariyle otuzun altına gelmiş bir enflasyondan bahsediyor olacağız. Merkez Bankası daha ziyade kararını verirken hani mevcut enflasyonu, küresel şartları vesaire, e, istihdam şartlarını vesaire göz önünde bulunduruyor ama asıl belirleyici unsur önümüzdeki on iki aylık dönemde enflasyonun ne olacağı.
Hı hı.
Şimdi orada bir değişim yok. Yani hem reel sektör hem hane halkı, Merkez Bankası'nın yaptığı hane halkı beklenti anketinde geriliyor her ay. Yani orada yüzde yirmi üçler söz konusu. Dolayısıyla gidilecek alan var. Çok yüksek ihtimalle bu öngörüler değişmedi. Yani bu sene içerisinde bin bin iki yüz baz puana yakın indirimde bulunma ihtimali çok yüksek Merkez Bankası'nın.
Peki.
O yüzden de Mart ayında da mutlaka e, şimdiden e, tabii belirlemek çok zor ama yüz yüz elli baz puanlık bir indirim şimdiden net olarak gözüküyor Yaprak Hanım.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Zafer Bey, sizden de yorumlarınızı alalım. Hem e, çıkan orana ilişkin hem de tabii ki Merkez Bankası'nın yol haritasına ilişkin.
Şimdi kısaca benim de bakma imkanım oldu. Ee, baktığımız zaman aslında en büyük farklılığın biraz önce bahsettiğimiz gibi, e, konuşulduğu gibi Sefer Bey de bahsetti. Özellikle gıda tarafından kaynaklandığını görüyorum ki yüzde altı nokta elli dokuzluk bir artış gözüküyor. Bir sapma gözüküyor aslında gıda tarafında. Aylık tarafta, sağlık tarafında ve yıllık bazda eğitim tarafındaki artışlar bekleniyordu zaten ama bu sapmanın ben gıda tarafından geldiğini görüyorum en azından ilk başta baktığım zaman. Tabii yıllık bazda ve aylık bazdaki artışların özellikle bu aydaki gıda artışından sonra sonraki aylarda bunun bir miktar yavaşlamasını beklemek gerekecek. Çünkü aynı artış hızı gıdalarda devam etmesi beklenmiyor. Zaten rakamlar da bizi bunu göstermiyor. Eğitim ve sağlık tarafında keza yapılan e, o, o artışların bundan sonraki aylardaki, çünkü bunlar her ay düzenli olarak artan e, kalemler değil, e, belli dönemlerde artış gösteriyorlar.
Peki.
Burada da bir miktar dengelenme bekliyorum. O yüzden ben Şubat ayında bu rakamdan daha düşük bir enflasyon rakamı gelmesini bekliyorum. Onunla beraber Mart ayında ben de Merkez Bankası'ndan e, olası bir faiz indiriminin oldukça yüksek bir ihtimal olduğunu, yüz baz puanın da bir yüksek olasılık olduğunu düşünüyorum.
Peki hocam çok teşekkür ediyoruz. Ee, Zafer Ergezen size, Profesör Doktor Sefer Şener size katılımlarınız için ve yorumlarınız için. Biz kapatmadan hızlıca Kültür ve Turizm Bakanı Sayın Mehmet Nuri Ersoy konuşuyor. Ekranda.